Kostümleri geldi. Samuray kostümleri geldi. Bir de
Bakayım kostümlere. Efe sesini kıs, şeye hazırlanıyoruz oyuna.
Geldim.
Bak şunu şunu bir susturayım.
Kostümlere bakalım.
Kostümlere bakalım, zaten refleshlenmiyor.
Dark Ice alalım. Geç. Viking bu ne lan? Bu kadar para verilir mi? Samurai.
Efe bu ne? Dark Ice.
Ya tövbe direkt almayayım.
Çok dandik şeyler getirmişler. Viking dandik. Samu o Furkan.
Lunar Grand.
A K'si mükemmel.
Samurai mı?
Aa, Thompson'a skin gelmiş.
Bakayım.
Biliyor musun?
Thompson mı nerede?
Aa Furkan.
Oha beş yüz otuz lira lan Thompson.
Thompson otuz lira Furkan.
Stone Spear'a bak. Stone Spear'a bak.
Oy.
A K'ye bak A K'ye.
Oğlum A K mükemmel değil mi?
En güzeli kaya. <laughs>
Arkadaşlar Vatanın Peygamberin kabri sunucuya giriş yapıyoruz.
Oğlum A K'nin niye dipçi yamuk ya?
O öyle.
Kaya nasıl? Kaya güzel değil ki oğlum.
<laughs> Dalga.
Oğlum A K'nin skin'i güzelmiş ha.
Oğlum A K ya bunlar çok pahalı ya.
Oha şeye bak. Efe Efe şeye pahalı değil. Ee, Luna Tiger'a bak. Göğüslüğüne falan mükemmel gözüküyor lan.
Pahalı değil diyor, otuz lira tanesi.
Ya öyle değil. Direkt toptan bakacağım fiyat. Toptan kaç para?
Toptan da yüz yirmi lira.
Oo bir tane hangi skin o? Beyaz beyaz A K sayılır. Beyaz A K.
Oğlum serverlar hala gelmedi.
Dur gelmedi.
Bakalım bir girip.
Öldürürüm ha.
Wipe Today
Bende şu an serverlar yok.
Console Edition.
Biraz geç gelebiliyor bazen. Ya şu an İsmail buradan
Lunar Tiger'ın el çok iyi ya.
He?
almaya ne değer diye bakıyorum. Ya şu kafalık ne güzel Viking'in. Baya güzel.
Kafalık mı? Viking'in.
Ha.
Ama Luna Tiger'ın kafa kafa maske.
Is Wipe O P konsol mu? O O P konsol. O P? O P ne demek istemiş? Oğlum ne demek istediğini anlayamıyorum. O A.
O P güçlü.
Konsol ne alaka? Konsol.
Güçlü konsol.
Konsola güçlü gelmiş.
Oo Furkan kılıç çok güzelmiş lan. Vallahi. Arkasında sanki şey var. Ne ne deniyordu lan bunlara? Somon sıkıcı. Somon değil de.
İngiliz anahtarı ya.
İngiliz anahtarı.
O da lan İngiliz anahtarı.
Oo Longsword sen seversin.
Zaten kurtarılmış.
It wipe on console. Eh yeah yeah yeah. Oğlum Türk değil mi lan bu? Sadece Türkler izleyebilirdik. Yayını kapatma.
<laughs>
Güzelmiş de. Evet evet.
Ben chat'i falan gidiyorum.
Açtım beş kişi izliyor. Evet. Birazdan gelecek kendileri. Şu an serverlar bakımda galiba. Furkan.
Sıfırlıyorlar. Ellerle siliyorlar.
Aynen. Tek tek.
Admin gidiyor çekişle siliyor şu an tek tek.
<laughs> Aynen. Çekişler şey izliyor. Ee, ne denir? Vip vip.
Bakıyor bir kim daha fazla M iki yüz kırk dokuz toplamış diye.
Ha ben stream şeyini açayım mı? Şimdi sıkıntı olmasın değil mi Furkan?
Ya şu Lunar otuz lira olsaydı alırdım. Samuray otuz lira olsaydı alırdım. Viking otuz lira olsaydı alırdım.
Kaç para?
Üçünü aynı anda alırdım. Lunar yüz yirmi, Samuray altmış, Viking yüz yirmi. Dark Knight'ı saymıyorum bile.
yüz yirmi mi?
Evet.
Furkan tek kişi kaldık ya. Bu nasıl yayın?
<laughs> Yok ben yemeyeceğim, ben doydum. Al hatta bunu götüreceksen götürebilirsin. Sen tuzunu biraz az mı koydun bunun? Hafif.
Bir daha sen yap da sen yine yerim.
Yapıvereyim olur. Kabulü.
Dur ben iyileştireceğim.
Ayağı
Bunlar yüz yirmi lira mı?
otuz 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 alacaksın.
Viking'de.
Bayağı tuz vermiş.
Evet. Ya aldığında zaman tabii biraz artıyor paran.
Evet.
Viking aldın diyelim. yüz doksan artıyor.
Aga bunun A K'si bence Viking kötü ya. Bir kaskı güzel.
Ya, Viking'in kaskı güzel. Zırhı bilmiyorum, setle belki.
Viking işte ya. Abi Thompson'a skin almamız yok mu Furkan? Furkan bu Thompson çok güzel.
otuz lira. Tek Thompson.
Furkan bu Thompson çok güzel.
Sen onu bulursun.
Aa doğru lan.
Şeyde.
<laughs> Öldürdüğümden bulurum.
Fight'ta.
Salak enayileri alsın bizi öldürüp onlardan alalım. Şey nasıl? Ee, Samurai'nin şeyi A K'si. Efe sen al lan bir kez. Hep biz alıyoruz var ya. Bizim ekmeğimizi yiyorsun ha.
<laughs> Yiyemiyor ki. Basmıyor.
Bu ne lan? Bizde tamam yok. Cross coin'imiz yok biliyoruz.
Manyak mısın? Başka ne gelecek? Furkan ya.
Ben de store çöktü geldi.
Furkan nasıl yiyorsan artık.
Böyle yiyoruz ya işte.
Çok evet evet.
Lan Samurai'nin altı ne lan o dandik kumaş set gibi.
Aynen. Ama o yok galiba. Altı yok. Furkan.
Var var altı var. Samurai'nin.
Samuari'nin altı yok oğlum.
Ha Samurai mi?
Şeyin Viking'in altı var.
Hmm. Ondan evet yokmuş ya. Baktım. Ama siyah gömlek de yok yani. Şimdi oyun için ne yapacağız siyah gömlek olmadığı sürece. Mesela Viking ya da Tiger'da.
Kanka geleceğiniz mi yazıyor? Furkan. Yok sadece bir
Kaç dakika geçti?
oğlum hızlı şey yapın da.
İsmail bakıyorum artan paramızı alabileceğimiz tek şey kaya.
Kaç para kaya?
yüz on. Ha, kaya ve diğer şeyler. <laughs> Kazma baltalar.
Abi Thompson çok pahalı lan. Şu A K'yi alsak tek Furkan on beş lira.
Ne on beş lan direkt otuz lira şey. A K, A K nerede?
Aa doğru lan.
O da iki yüz elli.
Tek A K. Bizim S V öğrendik zaten gel la. Aynen siz gelin. Ha. Assault Rifle Furkan işte. Bir tane Assault Rifle iki yüz elli para.
Tamam.
Güzel olan bir de.
iki yüz elli de.
Güzel olan.
Şeydeki diyorsun değil mi? Samurai'deki.
Evet.
Viking tek kötü demiştim.
Viking'deki çok güzel değil ki oğlum, bu ne? Samoa. Furkan ya senin zaten yüz liran yok mu?
Oğlum sanki A K kullanıyor.
on lirasını ben verdim. beş lirasını sen ver. Öyle.
otuz lira gidiyor ama tek alışta.
Oğlum ama kaç kaç adet alıyorsun sen?
Ne?
Bir alışta kaç para?
beş yüz.
beş yüz mü? E tamam oğlum beş yüz gitmeyecek mi?
Ama para gidecek.
Kanka ya on beş kişiye nasıl diyeyim gel diye. Yayındayız bak bak.
<laughs> Geç.
Hadi sen mod ol burada.
E sen de söyle on kişi biz nasıl çağıracağız de.
Sen mi açtın yayını?
Ha?
on kişi yok.
Sen mi açtın?
Evet ben açtım.
Siktir lan.
Efe'yi sekiz kişiden sayarsak tamam okey.
Ne?
Siktir lan.
Bak.
Yalan söylememiş oluyoruz.
Ekranları görüyor.
<laughs>
Evet oğlum.
Sağ yapıyorum.
Tamam.
Bak ben açmışım.
Evet.
Aa, samurayın üstünde radyasyon işareti mi var?
Bir kişi izliyor.
Rust'ın simgesi.
Daha demin beş kişi izliyordu ya.
Efe sesim yankı yapıyor, onu bir halledebileceğim mi?
Evet. Biraz daha kız.
Ha şimdi geliyor, hala yapıyor. Ben herkes çıkarıp taksın.
Yankı. Aynen.
Ses bir iki.
Bak taktım. Çıkardım. Efe halen daha bismillah çekiyordu.
İsmail
<laughs>
Ne?
ışıkları, kulaklığı.
Ney? Kap kapatıyorum.
Efe fark etti mi Viking'deki
Sevmiyorum. Güzel.
tüm setteki detayları?
Güzel de ben görmediğim için sıkıntı yok. Ben görmüyorum ya.
Rust detayı var.
Kapatıyorum. Gözüm alıyor bir de bunun ucundaki ışık. Herkesin sesi geldi mi? Allah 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 Allah.
V I P sıfır kişi gir. Ben direkt ee, fırlatmaya çekiyorum arkadaşlar.
Bu muydu? Yanlış şeye kicklendim mi? Furkan hangisi hangi sunucu olduğunu bilmiyor.
İsmail yayının linkini bana ver, ben arkadaşlara atayım gelsinler yayına.
V I P V I P V H.
Gerek yok. Gelmesinler. Biz buraya anı olarak saklıyoruz burada. Ama gidiyor değil mi belli bir süre.
Map'e bak nasıl? Ada var mı? Ada varsa direkt çöküyoruz.
He?
Niye yeter pas?
<laughs>
Bakayım.
Bak pas olmuş ya.
İşte o demirden dolayı olmuş.
İşte kalitesiz demiş.
Kalitesiz demir baldan tatlıdır. Gelecek bugün R main menu.
Ne ara ben? E, kim kulüp ekledi gene ya? Kim kulübe bir şey ekledi?
Furkan sondaki harfler neydi? Bizim N'ye New York galiba.
Ya yirmi üç kişi ne ya?
Nasıl yirmi üç kişi?
New York evet.
N'ye değil mi? Sunucu
Hı hı. Oğlum buradakiler kim? Ben tanımıyorum.
kodları söylemeyiz ya. Kodları mesajla olarak atarız. Zaten bizim kod yok mu ya? Yaz Furkan bizim kodu.
Var.
Bu gruba.
Yazıyorum.
Beni de attı. Hadi be. Ben af, çıkıp girmek istemiyorum yayın. Ha tamam.
Beni atmadı, ben giriyorum.
İlk başta bir şey dedim mi Furkan?
Dedi de takmadım.
<laughs> Girmiyor. Merak etme Furkan, girmiyor.
Yo, onu geçtim ki ben yükleme ekranındayım şu an.
Nasıl?
Loading, frame up, var up falan.
Oha, bizimki niye yüklemiyor?
O oyuna para verdim <laughs> açılsın diye. Onu, onu şey yaptım. Geldiği gibi çıkardım, şey yaptım, yuvarlığa bastım. Can can dedim. Bir daha tıkladım. Zaten arkada şu an bir girme sesini duydun ha. Yükleniyor. Şu an spamlanıyorum. Doğuyorum. Ölü doğmayayım.
Kaç kişi var?
Bilmiyorum, daha görmüyorum şu an. Ama sıra falan yok. Direkt ben girdim. Öldüm ya. Try. Bu kim lan, beni ne ara öldürdün? Bir basket.
S A gelmiş. F O. Alttan tire on iki T R. A S.
Aa İsmail, istediğim bir ada. Kill çek, kill çek, kill çek. Geçen seferki.
Harita nasıl?
Geçen seferki, geçen seferki. Yanında şey de var.
Gerçekten mi? Beni server'a atmıyor.
Lighthouse.
Beni de. Furkan gelirsin sen. Biz geliriz.
İnşallah inşallah. Bakayım sunucuda şu an kaç kişi var? sekiz kişiyiz, tamam. Ben gelişirim.
Go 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 go. yedi kişi takım olarak girmişlerdir.
Bakayım ağaçlar tekte mi gidiyor?
Furkan seni görmüşlerdir. Takip ediyorlardır. Epic. Oyun bozuk. Evet, oyun bozuk.
Tamam, ağaçlar tekte gitmiyor.
Tekte gitmiyorsa iyi. O ne lan?
<laughs> İyi mi kötü mü?
Baygın birisi.
Odun kasamıyor.
Baygın kim o? <laughs>
İlk doğduğunuzda ölü doğabiliyorsunuz bir ihtimal.
Nasıl? Birisi taşlamış mı oluyor?
Yok. Büyük ihtimal şey, bir önceki wipe'tan kalma. Ölüm ekranı.
Doğamıyoruz ki. Doğamıyoruz, evet. İşte max oyun.
Siz server'a girebiliyor musunuz ki?
İşte max oyun. Oha, pingi baya düştü lan. Şöyle bir cancel basayım, bir daha basayım. Oyunun içinden geçeceğim şimdi.
Oğlum oyunun kasması bence düzelmiş.
Bence kimse olmadığı için <laughs> Furkan.
Yok hani PlayStation'a e, dolaylı kasma vardı ya.
Ya şu yayını bir duraklatıp bir daha başlatıp hemen devam edebiliyoruz mu?
Onu diyorum.
Oyundan çık gir yapacağım da. Başka bir şey olarak. Hay ben senin.
Bip.
Bahtsızlar.
Oyun değil.
Teşekkürler. Bahtsızlar deyip çıktı Furkan.
Yani ben bahlıyım. Bahtlı.
Bah. Bah. Sen bahtlısın, ben bahtsızım.
Bahlıyım.
Çıkmadım la demiş.
Bahtsızım.
Altta çıktın diye gözüküyor ha. Pardon. Yenile atayım bari.
F beş atın F beş. Adamlar A K'ye geçti <laughs> diyormuşum.
Twitch'te bozuk. İlk, ilk giden ilk şeye drop'a üç kişi dalsak Furkan bir silah sahibi olur sana söyleyeyim. O silahla da diğer drop, o silahla da diğer drop.
Sonsuz drop etkisi.
Aha.
Sonra niye girmiyor?
Oyunu silerim ha.
İlla çekerken bile yani yanlış yapıyor.
Haydi solur.
Ama bekleyin biraz, orada beklemeniz gerekiyor o şeydeyken.
Neredeyken?
Bekletmiyorum, ben de beklettim. Loading dedi.
Oyun bozuk. Biliyoruz oyun bozuk. Kick it diyor direkt.
Ben de kick demedik hiç. Hoş geldin oyun prof. Sunucu alıyoruz dedi.
Acaba ben stream şeyini açtım diye olmaz. Çünkü F'e de giremiyor.
Ha, ben oyuna hesabına para yatırdım ya. Para yatıranlar <laughs> öncelik.
O, o olabilir işte. Ben bir kol değiştireyim.
Ya benim kolum niye şey ya?
Kol.
Taş, kaya, bir şey.
Daha bunun şarjı yokmuş. Şuradan şarj takalım. Bu girene kadar zaten. Oyun bozuk ve bir şeyler de atmış.
İlk drop'tan roket çıkması yok mu? Roket yapar.
Drop geliyor mu Furkan?
Ne drop'u, daha uçak yok. Gündüz başladı.
Şimdi Allah'ın izniyle haydi bismillah deyip giriş yapıyoruz.
Yayını kapattın mı?
Ne? Hayır, kapatmadım. Hay sizin yapacağınız wipe'ın ben.
Oğlum ağaçlar bu kadar doğru kırılıyor muydu ya? Mikrofonu kapattı. Sövüyor şu an kesin.
Lan şey, sesi kapatıp video izleyecektim.
<laughs>
Küfür edince banlıyor mu oyuna sövsek? Sen oyuna sev, e, sev ne lan? <laughs> Oyuna söv. Ben seni burada şey yaparım. Sıkıntı olmaz.
Baby Range. Ben burada kabul ederim senin mesajını.
Outpost, Harbor, Market, Ox, Mining, Water, Lighthouse, Lunch, Şair farkı, Dune, British.
Aynı harita mı?
Havaalanı yok. Onun yerine tren yard var. Sewer yok. Onun yerine su arıtma var. Yani.
Ben bu oyunun yapımcısının on birini ters çevirip götlerine sokayım. Bu nasıl oyun amık? İzin veriyorum kardeşim. Güzel yaratıcı bir küfürmüş. Haydi. Eyvallah dedi. Oğlum sunucu dolacak, giremiyorum.
Harbi ya, yirmi üç kişi oldu lan.
yirmi iki.
yirmi üç.
Ben de yirmi iki.
Yes.
Ben kendimi saymıyorum yani.
No. Lan senin ben gelmişini geçmişini.
Allah'ım giriyor gibi. Chat. Allah giriyor.
Aa Furkan elli takipçi olmuşsun.
İsmail sen de ne?
Furkan yeah. elli takipçi.
Nazife söyle. İlk o abone olacağım demişti.
Aynen. Ben Nazif'i arıyorum direkt. on metre ileride olabilir.
<laughs>
Ama ben sunucuya girmeye çalışıyorum, daha önemli.
Ben girdim.
Efe yukarıdaki adayı gördün mü?
ellinci miyim? ellinci olabilirsin evet.
Ya hani girmiştin? Yalancı.
Oğlum yükleniyor yükleniyor.
Nazif.
Ben onu bunu bilmem.
elli takipçi oldu. Git hadi abone ol. Senin para vardır paparada.
Abone ol.
Hadi.
Abonelik açıldı mı?
<laughs>
Abonelik açıldı mı Furkan? elli olduk ama.
Bilmiyorum ben nasıl bakayım. İlla şey oldu.
Dur o kredi kartı falan ekler, ondan sonra açılır ama açacaksın.
Tamam öyle yapmanız lazım. Bekliyorum ben. Olurum.
Tamam yayındayız.
Tamam.
Hadi bay bay. Efe neyse kaçan ben demiş. Hadi iyi akşamlar, iyi günler Efe. Gelir. Biz buradayız.
İsmail onu da ayarlamak lazım. Her bir e,
Tabi oyuna girebilirsem güzel olacak.
o ben sınıftaki herkesi herkese paralı abonelik yaptırsam sınıftaki.
Bence de.
Zenginim lan.
Aynen ha Furkan. Kaç para?
Furkan Harbor'da doğdum.
Evet.
Kil çek, kil çek. Çölde do. Yukarıda do.
Furkan ağaç kasıyor.
Tabii ki. Nereden bildin?
<laughs> Nereden bilebilirim? Tahmin ettim.
At permitted term amk.
Çöl değil de.
So- sona amık koymayınca galiba küfür olduğunu anlamıyor. Sadece am
Tam işte oradaki adayı gördün mü? Adacık, ada, toprak varlığı, e, hisse senedi.
toprak varlığı.
Ne, ne diyeceksen artık onu diyebilirsin. Yani map'teki hisse senedi.
Dededen kalma.
Lighthouse'un etrafındakini demiyor musun?
Evet o.
Furkan, artık olmazsa ben bir çık giri yapacağım oyundan.
Bence su değil.
Hayır hayır. Ben oranın yanındayım ya. Su.
Ya su olsun. Biz yapı yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Gerisi umurumda değil.
Yerde bir adam, Yerde bir adam gördüm sanki.
<laughs>
Direkt öldür öldür öldür. Doğmasın.
Zaten zor girmişler.
Bir de yayıncı yayıncı.
Ya ben bir çık gir yapıyorum. İzleyenler de birazdan bir daha açılacak. Oyundan çıkınca.
on saniye sonra. Belki o.